Savaşlar, kahramanlar, efsaneler. İşte size 60 saniyede İskoçya tarihindeki en önemli olaylar. İskoçya binlerce yıl önce Keltler ve Piktler tarafından kuruldu. Piktler öylesine savaşçıydı ki o dönemin kudretli Roma ordusunu bile durdurmayı başarmışlardı. 8. yüzyılda ise bu kez Vikingler saldırdı ama yine direndiler. İngiltere ile yüzyıllar süren savaşlar başladı. 1297 yılında William Wallace sadece 2300 askeriyle Stirling Muharebesi'nde 10.000 kişilik İngiliz ordusunu bozguna uğrattı. Yıl 1314'ü gösterdiğinde bu kez Robert the Bruce önderliğinde kazanılan Bannockburn Savaşı İskoçya'nın bağımsızlık yolunu açtı. Ama gel gelelim 1707'de İngiltere ile İskoçya birleşme kararı aldı ve Büyük Britanya doğdu. Bugün İskoçya kendi parlamentosuna sahip ve kültürel mirasını koruyan güçlü bir ulus. Siz de İskoçya tarihi hakkında benimle bir şeyler paylaşmak isterseniz yorumlarda buluşalım lütfen.